Sen orada fazla gitmeseydin Zincirkuyu gelecek. Zincirkuyu tuvalet vardı hani. Oradan fazla gelip de hemen gidebiliyor. Yapıp hemen gelecek bir araba.
Zincirli kuyu işte ya.
Burası Mecidiyeköy ya. Ben geldim güzel.
Biraz önceki.
Kadir abi nasılsın? Sen nasılsın ablam?
İyiyim abla.
Biz kayalar çarptısın. Nereye gidiyoruz? Cenazeye. <laughs>
Cenaze. Giderken çekme bari.
Oo, ağlayalım mı? <laughs>
Geride kaldı. Cenazeye gidiyorsak nereye gidelim aptal.
Doğru. Ağlayalım.
Buradan bizi yol mu?
Gidiyor la. Daha var diyor. Bu adama kalırsak bizi bırakıp gider ha.
Hani bu demiş ki yetmiş dokuz M'ye gidiyor diye bak. yetmiş dokuz M bu bak gördün mü?
Gidiyor da bu da gidiyor. Bu da.
Otobüs varmış ya bak, boş yerler varmış ya.
O onlar gitmiyor ki.
Lan boş yer yok demişti Kadir geride kalsı.